Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, bugün yine Bismillah Ali İmran suresinin 21. dersini işlemek suretiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Hatırlayacak olursak ehli kitaptan bahsetmiştik. Bugün de inşallah Rabbim Celle Celaluhu Uhud ve Bedir Savaşı'na dikkatimizi çekiyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sayı olarak, yani asker olarak ve silah olarak müşriklerden, kafirlerden, din düşmanlarından daha zayıf olmasına rağmen nasıl ona zafer nasip ettiğini burada göreceğiz. Evet. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Ey Resulüm, hani bir gün evinden erkenden çıkıp müminleri savaşa hazırlıyordun. O günleri hatırla ey Resulüm. Ve biliyorsunuz müşrikler Bedir'de mağlup olunca hiddetlenerek asker topladılar, silah topladılar ve dediler ki Muhammed'den mutlaka intikam alacağız. Uhud'a hazırlandılar. Çünkü Bedir'de bertaraf oldular. Allah Tebareke ve Teala 3000, ondan sonra 5000 melek gönderdi kendisine ve Bedir'de müşrikleri yerle bir ettiler. İşte onlar Muhammed'den mutlaka intikam alacağız hırsıyla Mekke'den 3000 orduyla Medine'ye doğru hareket ettiler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haber oldu. Şurasını topladı. Olgun olan insanları, gençleri topladı etrafında. Ne yapalım? Kureyş birkaç gün sonra kapıya dayanacak. Ne yapalım? 3000 orduyla geliyorlar. İstişare ediyor. Gençler dediler ki ya Resulallah, bazı gençler, biz Bedir'de bulunamadık. Ne olur dışarıda bunları karşılayalım. Bulduğumuz yerde öldürelim. Olgun insanlar Ebu Bekir ve diğerleri radıyallahu anhum ecmaîn, hayır ey Allah'ın Resulü, Medine'de karşılayalım. Evlerimizi kalkan yapalım. Burada handekler kazalım, çukurlar kazalım. Bizim bir avantajımız olsun. İstişare ederdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlarla. Hatta Abdullah İbni Selül'le istişare etti. Çünkü o münafık Müslüman görünüyordu bazen. Ve Abdullah İbni Selül dedi ki ey Allah'ın Resulü, Medine'de kalalım.
Ama Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gençlerin ısrarına dayanamadan Ömer gibi ve diğerleri dedi ki tamam, dışarıda karşılayalım. Zırhını giydi ve ashab dışarı çıkınca dediler ki birbirine, vallahi siz yanlış yaptınız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i mecbur kıldınız. Bunun ceremesini orada mutlaka çekeceğiz. Mecbur kaldınız Allah Resulü'nü. Hemen döndüler, ya Resulullah, anam babam sana feda olsun. Eğer seni mecbur bıraktıysa burada karşılayalım. Ey Allah Resulü çıkmayalım. Medine'de kalalım. Dedi ki aleyhissalatü vesselam, hayır. Bir Resul'e zırhını giydikten sonra çıkarmak ona yakışmaz dedi. Ve yola kondu. Yolda giderken Abdullah İbni Selul dedi ki bak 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 bak. Muhammed 3-5 çapulcunun sözüne geldi. Onlar 3000 kişi. Biz ise 600-700 kişi. Kalanlar 314 onlar gittikten sonra. Ama ilk 600-700 küsür vardı. 3-5 çapulcunun sözüne bakıp Kureyş bizi mahvedecek. Çünkü 3000 orduyla geliyorlar. At olarak, silah olarak, kılıç olarak, adet olarak onlar daha fazla. Ve Abdullah İbni Selül ve adamları döndüler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle baktı. Devam etti. Dönünce ashabtan Beni Seleme'den bazıları acaba biz de dönelim mi diye böyle aralarında konuşmaya başladılar. Hemen Allah Celle Celaluhu اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ اَنْ تَفْشَلَا. Ey Muhammed'im, ey Resulüm, Uhud'a giderken sizden iki grup dağılmak istediler ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye ayeti nazil etti. Oysa bilmiyorlar mı? Onların velihi Allah'tır. Dostları Allah'tır. Vallahu veliyyuhuma. Onların dostu Allah'tır. Yardım eden Allah'tır. Bedir'de nasıl size yardım ettiği gibi Uhud'da da yardım eder. Leyse alallahi bi aziz. Bu güç değil. Sadece ona güvenin. Ve alallahi fetevekkelu. Ona güvenin sadece. Ne oluyor size? İz hemmet taifetâni minkum en tefşelâ. Aralarında yani iki grup var, dağılmak istediler ey Muhammed'im. Vallahu veliyyuhuma. Halbuki onların yardımcıları Allah olacaktır. Çünkü siz Allah'a tevekkül etmiştiniz.
Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Yalnız müminler Allah'a tevekkül ederler. Ya Musa tevekkül ettiği gibi değil mi? Firavun onu kuşatmıştı her taraftan. Ta ki denize kadar geldi. Nereye gidecek? Deniz. Gir boğulacak. Musa'ya tabi olanlar eyvah öldük, bittik. Musa dedi ki hayır, kella inne ma'i rabbi seyehdin. Benim yanımda Rabbim var. Doğruyu gösterecek, beni koruyacak, kurtaracak Allah'tır. Tevekküle bakın. Firavun ordusu kuşatmış her taraftan. İnne ma'i rabbi seyehdin. Tevekkül önemli. Tam Firavun geldi işte. Allah Musa'ya emretti. Ya Musa asanı denize vur. Vurdu ve açıldı. Kurtuldu Musa. Firavun dedi ki ya deniz madem ki Musa'ya açıldı bana da açılır. Tam daldı ve ila cehenneme zümara. Firavun ve ordusu. Ha bakınız burada Allah'a tevekkül eden Allah onları zayi etmez, bırakmaz. Ondan dolayı bir mümin, bir muvahhid kurtuluş istiyorsa mutlaka Allah'a tevekkül etmesi gerek. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Yegane bize yardım edecek Allah'tır Tebareke ve Teala. İşte müminler Allah'a tevekkül ettiler ve Allah Tebareke ve Teala onları müzaffer kıldı. Yemudduhum bi selâsete âlâfin minel melâike. 3000 melek, ondan sonra 5000 melek. Hatta Bedir'de şöyle bakıyorlar, bunları tanımıyorlar. Nereden geldiler? Nereden geldiler? وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ. Bakınız. Şimdi Allah Tebareke ve Teala Bedir Savaşı'na dikkatimizi çekmek istiyor. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَذِلَّةً. Bakınız siz az olmanıza rağmen, yani hem silah hem asker az olmanıza rağmen Allah Tebareke ve Teala size zafer nasip etti.